Vaadallahi hakkun diyor. Mutlaka gelecektir. Allah'ın vaadi gerçektir. Mutlaka o vaat gerçekleşecektir. Fela tegurrannekumul hayatü'd dünya. Dünya hayatı oyun eğlenceden ibarettir. Sakın dünya hayatının malı, mülkü, cazibesi, süsü püsü, eğlencesi sizi kandırmasın, aldatmasın. Sakın mal biriktirmek için ömrünüzü harcayıp da Allah'a kulluktan geri durmayasınız. Dünyanın malı cazibe size çekici gelip de ömrünüzü boşa harcamayasınız diyor Cenab-ı Allah. Arkasından ve la yekurrannekumul billahil gurur. Sakın ola ha, o aldatıcı şeytan var ya, sizi Allah'ın rahmetiyle, Allah sizi bağışlar, Allah sizi affeder, hele boş ver, harama devam et, haramlara devam et, ibadetleri terk et. Allah seni namazına çağırırken hele dur bakalım, işimiz var, ticaretimiz var, gücümüz var, ahbabımız var, misafirimiz var. Hele şimdi namaz saatimi yaparız, ederiz, kılarız, dur bakalım hele. Vakit gelip geçer, vakit bitmedi ya, ömür bitmedi ya, bir dahaki sefere başlarız. Sakın ola ha, o şeytan, aldatıcı şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın, kandırmasın, ibadetlerde gevşeklik göstermeyin. Nasıl ki işinize gücünüze Allah rızkımıza kefil olduğu halde, rızkımızın peşinde nasıl koşuyorsak, rızkımıza kefil olduğu halde, işimiz yurt dışında dahi olsa, işimiz için, rızkımız için ta yurt dışlarına kadar gidiyorsak, ibadetimiz için, Allah'a kulluk için camiye gelemiyorsak, ibadetimizi yapamıyorsak, biz o zaman Rabbimizin eşrefi mahluk kulları arasına girebilir miyiz? Ya işte diyor, şeytan sizi aldatmasın sakın. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın inayetiyle, mağfiretiyle sizi aldatmasın. Aldanmayın sakın o şeytana. Allah sizi seçmiş, kendi isminden, el-mümin sıfatından size isim koymuş. Bu şeref yetmez mi size? Bu onur yetmez mi bize? Tabii ki yeter. Allah bizi sevmiş, Allah bizi seçmiş, İslam diniyle şereflendirmiş. Bundan daha büyük mükafat, bundan daha onur, bundan daha şeref, bundan daha haysiyet bir şey olabilir mi?
Zerre kadar imanımız varsa dünyaya hükmeden kafirden dahi üstünüz Allah katında. Allah onları necis diyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehennem. O kitap verilip de sapıtanlar var ya, yani Hristiyanlara, Yahudilere diyor. O sapıtanlar var ya, yoldan dönenler var ya, onlar ülaike diyor, onlar cehennemdedirler. Ülaike hüm şerrul beriye, yarattıklarımın içerisinde. Hani biz onları şey yapıyoruz ya, örnek alıyoruz ya, hani biz onları taklit ediyoruz ya, hani biz diyoruz ya işte Avrupa böyle, Amerika böyle, işte şöyle, şu kadar gelişmiş, şu kadar teknolojiye sahipler. Hani biz onları örnek almaya çalışıyoruz ya, Cenab-ı Allah da diyor ki, Ülaike hum şerrul beriyye, onlar mahlukatta yarattıklarımın en şerlileridir. Mahlukatta yarattığım, bak insanlar arasında demiyor. Mahlukatta yarattıklarımın, yani sürüngeninden, böceğinden, uçanından, yosunundan ne kadar yarattığım mahlukat varsa onlar diyor onların içerisinde en şerlileridir diyor. Cenab-ı Allah en şerli diyor. Biz de onları örnek almak için o kadar onları taklit ediyoruz, o kadar onların peşinden gidiyoruz ki onların peşine gitmek için neler neler yapıyoruz. Onların dediklerini yapmak için kırk takla atıyoruz.